Son 100 metresine girdik konunun. O da şu: korkarsanız, korktuğunuz için bunların hepsini size Erdoğan yapacak. Korkmaz da mücadele ederseniz bu sefer iç savaş üzerinden son şansını deneyecek. Ama Romanya İmparatoru, diktatörü Çavuşesku'yu o halk sessiz korku içinde duran bir yığının içinden patlayan, tesadüfen nasıl olduğu anlaşılmayan birkaç mermiyle o kalabalığın galeyana gelmesiyle başlayan halk direnişi ve isyanı o diktatörü ölüm çukuruna nasıl gönderdiyse, çok özür dilerim ama konu bundan ibarettir. Bu halkın da savaşsa savaş, artık hani çekmeye gelmez başım, ezecekse ezilsin, çünkü zaten korkarsam ezecek. Savaşırsam, direnirsem, bugün Türkiye'nin anayasası ayaklar altında. Melih Gökçek'in 100 adet suç ihbarı Türkiye Cumhuriyeti yargısına iletilmiş. İçişleri Bakanı bunları sorgulatmayacağım derken sabah kalkıyor, belge bir ara bakarız, buluruz, iddianameyi de bir ara yazarız, avukatı da tutuklayın, yargıcı da dağıtın, belediye başkanlarını da içeri alın, bunlara terör örgütü de bulun, bunlara iltisaklandırın diyen bir yapı var. Anayasa Mahkemesi susuyor, Danıştay susuyor, Yargıtay susuyor. AKP'ye 100 defa kapatma davası açılması lazım. Erdoğan'ın görevden el çektirilmesi lazım. Artık bütün sınırlar aşıldı. Türk halkının her hafta dediğim gibi bir 19 Mayıs duruşuyla birlikte daha fazla kellesi çekilmeye gelmeyeceğini göstermek üzere artık o hesaplaşma, üzgünüm, Erbakan'ın haberini verdiği yerdeyiz. Kanlı mı olacak, kansız mı olacağın kararının verilmesi gerekir. Korkarsan kansızca değiştiriyorlar. Kemalizmi gömüyorlar, Atatürkçülüğü gömüyorlar, Cumhuriyeti gömüyorlar, demokrasimizi gömüyorlar, hukuk sistemimizi gömüyorlar, modern eğitim sistemimizi gömüyorlar. Direnmezseniz kansızca gömüyorlar. Direnirseniz kanlı olacak ama ülkenizi geri alacak büyük çoğunluk sizdedir. Halk aç. Erdoğan kendini paralasa, din üzerinden, iman üzerinden, Tanrı üzerinden yürüse, Erdoğan'ın yanına şu an Trump'ın etkisine girmiş, Siyonizmin etkisine girmiş ve aslında özgürlüğünü tamamıyla onlara kaptırmış, Türkiye'yi de yangın yerine çevirmiş Erdoğan'ın arkasından gidecek bir halk kitlesi yok.